Süper Kanal'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, oyun videolarına geri döndük. Bugün Mansion Tycoon oynuyoruz. Şimdi Türkçe. Evet, eskiden İngilizceydi, şimdi Türkçe yapmışlar. Altında öyle yazıyor. O zaman şunu alalım. Ya hayır ya, bir videomda da oyundan atmayın. Bir dakika. Evet, bir dakika. Şuna bakayım. Heh. Oo, kurmuşuz. Arkadaşlar bu arada telefon yavaş çekiyor. O yüzden. Şimdi şöyle. Artık doğuyor. Arkadaşlar sanki evleri değiştirmiş. Yani ben önceki hesabımda da oynamıştım. O zaman tabii YouTube çekmiyordum. O yüzden arkadaşlar bu arada PRK 455'in köşkü yazıyor ya. Bu PRK 455'e istek atarsanız benimle oynayabilirsiniz. Ben kesinlikle kabul edeceğim. Vallahi da kabul edeceğim yani. Şimdi <clears throat> kabul etmeyecek de mi? Aa, ne oluyor ya? He, buraya cam yapmışız. Şimdi anladım ben de ne oldu diyorum. Kaç liram var bu arada? Ha. Lan yok, istemiyoruz, istemiyoruz araba maraba.
Şimdi evet aldık. Şimdi şöyle aldık. Aa, koltuk var biraz. Bir dakika. Ama bunu boş ver, çay var mı? Çay var mı? Çay var mı? Çay var mı? Onu bunu boş ver, çay var mı? Çay var mı? Onu bunu boş ver, çay var mı? Çay var mı? Çay var mı? Onu bunu boş ver, çay var mı? Çay var mı? Paramız bitmiştir. Para almaya gidiyoruz. Para almaya gidiyoruz. Para almaya gidiyoruz. Arkadaşlar bu arada internetim zayıf. O yüzden video kötü görünüyor. Arkadaşlar durun. Taktiği buldum sanırım. Şunun üstüne çıkabilirsem. Tamam. Şimdi gidelim arkadaşlar. Özür dilerim bu arada. İnternetim. Arkadaşlar o gelen mesaja siz bakmayın. Lan niye oturuyorum ben? Lan! Şimdi şöyle. O duman. Al. Oy. Ha, ne diyor Robux? Abi bende Robux yok. Abi bende Robux yok. Vallahi ezan okunuyor. Ezan okunurken ezan olur mu? Ha, para istiyor.
Bakalım bir. <coughs> O en son misyon 3 çıkmıştı arkadaşlar. Misyon 4 de gelmiş. Arkadaşlar bedava para. Bakın bedava para. Hadi ya, bedava para oluyor mu? Arkadaşlar 25.000 olana kadar ay 15.000 ne 25.000'i? Para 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 para. Para dolu halıyor. Şimdi tamam alabiliriz. Nerede? Ha, tamam. He, demin param yokmuş. Ben de diyorum ne istiyor bu? Şimdi. Aa, aşağı katı yapıyoruz. Durun. Aa, aşağı düştüm. Yardım edin. Aa! Arkadaşlar vallahi buralara güven. Bir dakika annem. Ya evet almış annem flütümü ya. Dükkan. Arkadaşlar eskiden arabam vardı. Arkadaşlar şöyle bir turlayıp gelelim ya. O sırada paramız da yükselir. Durun.
Şimdi koş koş. Koş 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 hadi. Lan daha nereye gideceğiz? Malikane kaybol. Köşk kayboldu ya. Hemen gitmemiz lazım. Akşam olmuş. Koşun la koşun. Köşkü bugün bitirmemiz lazım. Koşun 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 koşun. Koşun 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 koşun. Kaç lira birikmiş? Oo. Tamam abi, bu da bana 3 yıl yeter ya. Bana bu 3 yıl yeter arkadaşlar herhalde. Ha, buraya şey yapıyor. Buraya da yaptık. Gidelim. Oğlum. Havuzu takalım. Şimdi kapıyı havuzu. Dur hele ben bir para alayım. Arkadaşlar bu arada kaliteyi arttırmaya çalışacağım. Ben biliyorum çok kalitesiz bir video. İnternetim çekmiyor bu arada. Ezan bitmiş şuradan alalım. 5000 parası olacak. 5000 para, 5000 para, 5000 para, 5000 para, 5000 para, 5000 para. Haydi 5000 para, 5000 para, 5000 para. 5000 para, 5000 para, 5000 para, 5000 para.
5000, 5000, 5000, 5000, 5000. Malatya plaka param oldu. Aa, 5. Ay ne 5000'i? 50.000, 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 50.000. Oldu 50.000. Şöyle yapalım. Oo, buralar çok güzel oldu. Şuraya da ne yapacağım daha la? Duvarlar, ör duvarı. Vur duvara, duvara. Al şurayı. Tamam, tamam. Şöyle yine bir tur atalım. Yeni gelirimiz saniyedeymiş. Arkadaşlar başka köşklere gidelim. Burada benim köşküm yok yani. Ya abi ben de götürebilir misin? Beni de. Beni de götür. Teşekkür ederim. Ya da götürmedim. Ya şimdi malikaneye nasıl gideceğiz? Lan yok, ben malikaneme gidiyorum. Hadi. Allah ne oluyor lan? Arkadaşlar özür. Lan oyunu. Arkadaşlar şey. Tamam bir şey yapmadı, tamam mı? Koşun lan koşun, malikaneye yetişmemiz lazım. Ya köşk köşk ne malikanesi?
Şöyle biraz aşağı ineceğim de. Lan ne oluyor? Burada bir ev var. Lan ne oluyor? Kurtarın beni. Ya! Burada kaldım. Alo. Burada kaldım. Bana yardım edecek biri var mı? Lan biri var mı? Yok mu? Lan bana yardım edecek biri var mı? Tamam.